Bizim bu koltukta oturmamıza itirazınız var mı? Yok. O halde bizim bu arkadaşımızın o koltukta oturmasına bir itirazımız var mı? Yok. Duyduğuma göre Soner kardeşimize iki kumarhane verecekmişsin. Bu koltukta şimdi biz oturduğumuza göre bu teklif hala geçerli mi?
Geçerli.
Ha, sevdim seni kardeş. Ama yakın dur bana. Bir şeyler kapmaya çalış. Daha öğrenecek çok şeyim var kardeş, değil mi?
Tebrik ederiz. Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Tebrik ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah.
Tebrik ederiz. Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Nerede yanlış yaptım? Neyi eksik yaptım da başladığım yerde buldum kendimi diye soruyorsan eğer kendine, çekil bir süre kendi köşene, bırak su kendi çatlağını bulsun, İzin ver de kuklalar içlerinde sen varmış gibi oynasınlar kurduğun bu oyunu.
Denedim be hocam. Denedim. İyi bir eş olmayı denedim. İyi bir baba olayım dedim. Kanunlara uyan, vergisini ödeyen bir vatandaş olmayı denedim. Arkadaşıma güvenmeyi denedim. Her şeye yeniden başlamayı denedim. Denedim yani. Denedim. Allah biliyor başka bir adam olmayı denedim. İyi olmayı denedim. Ama olmuyor. Ben denedikçe altımdaki her şey kayıyor. Ben çırpındıkça herkes daha beter vuruyor. Kabul etmek gerek. Bana iyilik yakışmıyor arkadaş. O zaman bir hatırlat bakalım. Gerisini ben hallederim. Eski günlerdeki gibi. Nasıl kötü olunuyordu?